Bir rüya ile başladı her şey. Henüz küçük bir çocuktu. Ama gördüğü rüya bütün hayatının yönünü değiştirecekti. Hazreti Yakup'un oğlu Yusuf bir gece babasının yanına geldi. Yüzünde bir parıltı, kalbinde bir heyecan vardı. "Babacığım," dedi. "Rüyamda on bir yıldız, güneş ve ayın bana secde ettiğini gördüm." Yakup peygamber derin bir nefes aldı. Bu rüyanın sıradan olmadığını biliyordu. "Yavrum," dedi, "bu rüyanı kardeşlerine anlatma. Çünkü onlar seni kıskanabilir." Ama kıskançlık Yusuf'un kaderine çoktan dokunmuştu bile. Yusuf'un güzelliği dillere destandı. Hem yüzüyle hem ahlakıyla herkesin gönlünü kazanmıştı. Ama kardeşleri onun babaları tarafından daha çok sevildiğini düşündüler. Bir gün fısıldaşarak plan yaptılar. Yusuf'u ortadan kaldırırsak babamız artık bizi sever. Kıskançlık, nice kardeşliği yıkan, nice kalbi karartan o duygunun ta kendisi. Ve bir gün Yakup peygamberden izin alarak Yusuf'u gezmeye götürdüler. Ama niyetleri başkaydı. Yusuf'u bir kuyuya attılar. Karanlığın, korkunun ve yalnızlığın ortasında Yusuf'un sesi yankılandı. "Ey Rabbim, sen beni asla terk etmezsin." Bir kervan geçti o kuyunun yakınından. Su çekmek için kovayı sarkıttılar. Kovayı yukarı çektiklerinde içinden bir çocuk çıktı. Yusuf'tu. Kervan şaşkındı. "Bu çocuk bizim kısmetimizdir," dediler ve onu köle olarak Mısır'a götürdüler. Mısır'da Züleyha ve Aziz adlı bir çiftin evinde hizmetkar oldu. Ama Yusuf'un yüzündeki nur, kalbindeki sabır herkesin dikkatini çekiyordu. Züleyha zamanla Yusuf'a gönlünü kaptırdı. Ona yaklaşmak istedi, onu kandırmaya çalıştı ama Yusuf'un cevabı netti. "Ben Allah'a sığınırım. Ben Rabbimin bana emanet ettiği güveni bozamam." O anda Yusuf kapıya yöneldi ama kapı kilitliydi. Züleyha arkasından yetişti. Gömleğini yırttı. Kapı açıldığında karşılarında Züleyha'nın eşi vardı. Züleyha suçunu örtmek için Yusuf'u suçladı. "Bu köle bana kötülük yapmak istedi." Ama kapıya gelen delil belliydi. Yusuf'un gömleği arkadan yırtılmıştı. Aziz dedi ki, "Bu sizin tuzağınızdır. Kadınların hilesi gerçekten büyüktür." Ama dedikodular durmadı. Züleyha'nın evinde yaşanan bu olay Mısır'ın her köşesine yayıldı. Kadınlar onu ayıpladı. Züleyha da Yusuf'u onlara göstermek için bir davet verdi.
Kadınlara meyve ve bıçaklar dağıtıldı. Sonra Yusuf'u çağırdı. Yusuf içeri girdiğinde kadınlar bir anda büyülenmişti. O kadar güzeldi ki ellerindeki bıçakla meyve yerine parmaklarını kestiler. Ama acıyı bile hissetmediler. Haşa dediler. Bu bir insan değil. Bu ancak yüce bir melektir. Züleyha başını kaldırdı. İşte beni suçladığınız kişi bu. Eğer dediğimi yapmazsa zindana atılacak. Ve Yusuf sessizce dua etti. Rabbim, zindan bana bunların davet ettiği şeyden daha sevimlidir. Ve Yusuf zindana atıldı. Ama o zindanı karanlık değil, tefekkür yeri yaptı. İçerideki mahkumlar onun ahlakına, huzuruna hayrandı. Bir gün iki mahkum rüya gördü. Birinin rüyasında üzüm sıktığını, diğerinin ise başının üzerinde kuşlar olduğunu anlattı. Yusuf dedi ki, biri kralın yanında içecek sunacak, diğeri ise asılacak. Ve her şey dediği gibi oldu, yıllar geçti. Bir gün kral da bir rüya gördü. Yedi semiz ineği, yedi zayıf inek yiyordu. Ve yedi yeşil başakla yedi kuru başak vardı. Kimse rüyanın anlamını bilemedi. Yusuf'un zindandaki eski arkadaşı o an hatırladı. Efendim, zindanda bir genç vardı. Rüya tabirinde çok bilgiliydi. Kral Yusuf'u çağırttı. Yusuf rüyanın tabirini şöyle yaptı. Yedi yıl bolluk olacak. Sonra yedi yıl kıtlık gelecek. Bu yüzden bolluk yıllarında biriktirin ki kıtlıkta halk aç kalmasın. Kral Yusuf'un hikmetine hayran kaldı. Onu Mısır'ın hazinelerinden sorumlu kıldı. Yıllar sonra kıtlık gerçekten başladı ve Yusuf'un kardeşleri Mısır'a erzak istemeye geldiler. Ama karşılarındaki vezirin kendi kardeşleri Yusuf olduğunu bilmediler. Yusuf onları tanıdı ama belli etmedi. Sadece bir şey söyledi. Bana küçük kardeşinizi de getirin. O gelmezse size erzak yok. Sonraki gelişlerinde kardeşleriyle birlikte Bünyamin'i de getirdiler. Yusuf kardeşini kenara çekti ve kulağına fısıldadı. Ben senin ağabeyinim. Üzülme, Allah sabredenlerle beraberdir. Bir plan yaptı. Kralın su kabını Bünyamin'in çuvalına koydu. Sonra o çuvalda kabı bulunca, o bizim malımızı çaldı, dediler. Kardeşleri şaşırdı. Ama Yusuf sabırla bekledi. En sonunda gerçeği açıkladı. Kardeşleri önünde diz çöktü. Vallahi dediler, Allah seni bizden üstün kıldı. Biz gerçekten hata ettik.
Yusuf ise gözleri dolu bir sesle şöyle dedi: "Bugün size kınama yok. Allah sizi bağışlasın." Sonra babası Yakup'a haber gönderdi ve yıllar sonra baba oğul kavuştu. Yakup, Yusuf'un yüzünü gördüğünde gözleri yeniden görmeye başladı. Ve Yusuf'un rüyası gerçekleşti. Güneş, ay ve on bir yıldız. Yani annesi, babası ve kardeşleri önünde eğildiler. Hazreti Yusuf'un hikayesi, sabırla, iffetle, affetmekle ve Allah'a güvenle örülmüş bir destandır. Kuyuya atıldı, köle oldu, iftiraya uğradı, zindana girdi. Ama hiçbir zaman umudunu kaybetmedi. Çünkü biliyordu ki zindan da olsa Allah'ın planı hep güzeldir.